Şehir olmasın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ahmet var.
Hadi bak.
Akıllı çay bardağı challenge yapacağız. Nasıl olacak hemen açıklayalım. Bu arada Ahmet sen konuş, sonra açıklarız. Zamanımız var. Ah! Aa.
Arkadaşlar bu arada ben Kerem'in arkadaşı bu ar- bugün saat e, tam belli değil ama bir video daha gelecek galiba. Yani biz şimdi beraber çektiğimiz video ne zaman gelir Kerem? Bu videodan bahsediyorum zaten şu an.
Ha, yarım saat. Ha bu. Ne bileyim Ahmet ya. dört beş gibi gelir.
Saat kaçta atarız yani?
dört beş gibi gelir.
Aynen gençler dört gibi bu video gelecek. Bu videoyu da böyle bir böyle bir benim şerefime böyle kaç like gelsin?
Hiç gelmesin. <laughs> Şaka şaka.
Sen düşün.
on like gelsin. on like istiyoruz.
Sen rahat ol, ben bekle.
Aynen on like. Benim şerefime on like gençler.
Sus lan. Evet, ne yapacağız? Cezayı anlatalım. Şimdi arkadaşlar iki tane şey soracağız.
Parayla alınabilir mi?
Onu cevaplayacağız şimdi. Eğer bilirse anlattığımız şeyi Ahmet tokat atacak kendini. Ben de mikrofona yaklaştıracağım.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Sus lan. Şimdi eğer bilemezse ben yiyeceğim değil mi Ahmet?
Aynen kanka.
Ne isteyelim o zaman? Hmm, ne olsun?
Elektrik fişi. Elektrik fişi.
Yok, televizyon. Satın alınabilir mi? Evet.
Tamam.
Evet. Bilirse sen yiyeceksin değil mi? Aynen.
Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı?
Televizyon sapı oluyor mu?
Ne? Yok olmaz.
Televizyon... Hayır değil mi? Evet, karpuz saplı televizyon beş lira. Buyurun alın.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Evet, televizyonu altı kere açınca kullanma şeyimiz bitiyor değil mi Ahmet?
<laughs>
Afiyet olsun.
Peki bu kırılmadan bükülebilen bir şey mi?
Ee, televizyonu şimdi iki kenardan kapıyorsun tamam mı çay bardağı? Şöyle bir anda bir <laughs> şaplak atar gibi. Vuruyoruz hop.
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekle.
Düşünüyorum aynen, tamam tamam. Evet, hayır tabii ki de. Beşinci soru.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle, öyle öyle.
İnşallah bulur, bulursun, amin. <laughs>
Sen dur, sen dur. Şimdi bu şey çalışırken
Sert atacağız bu arada arkadaşlar. Çalışırken elektrik gerektirir mi? Ee, elektrikler kesildiğinde ben kendi parmağımı soktuğumda çalışacak, evet.
Evet.
basacağın zaman beni uyandırırsın. Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Evet, vardır aslında somun ekmekten küçük ya. Bilgisayar televizyon sayılıyorsa tabii. Benim elim televizyon arkadaşlar.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi?
Çalışma ma Çalışma masamda otuz iki inç televizyon var arkadaşlar. Bir vlogda gösteririm size.
<laughs>
Ahmet konuşsana ya.
Bir kabloya bağlı mıdır bu şey?
Oğlum ben burada zaten.
Yok bana bağlı.
Ne diyor?
Bir kabloya bağlı mıdır diyor. Yok bana bağlı. Bensiz yaşayamıyor.
Sen düşün düşün, otur.
Dokuzuncu soru beyler.
İçine bir şey konur mu?
Yaşam elektriğini senden alıyor.
Aynen. İçine bir şey koyulur mu? İçine ekmek koyulur, kiraz koyulur.
Koyulma.
Böyle ağzına atarsın, bir yandan da televizyon izlersin.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
<laughs> Aynen, ayrı bir dolabı var.
Bastın mı?
Aynen.
Aa, bir, bir dakika bir dakika. Ee, bunun üzerinde bir sürü düğme var mı?
Bak icat edilebilir ha, ben içeceğim. Üzerinde bir sürü düğme var mı? Bak bunda gerçek söyleyeceğim, var. Olanlar var.
Var tabi.
Hatta benim evdekinde de var ya, evet. En azından dokunmatik yani.
Bizdeki de var.
Evet yani. Genellikle var.
Peki bu şey bilgi gösterebilir mi?
Aynen.
Bilgi. Bilgisaray, saray, bilgisaray.
Evet.
Evet gösterebilir yani bazıları. Bazen diyelim. Benimki göstermiyor çünkü. Ama gösterenler var. Aynen. Var değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Aynen kanallar.
Var.
Onu kullanarak bilgi alınabilir mi?
Var var.
Onu kullanarak bilgi alınabilirim. Lan gerizekalı az önce sordun ya. Bazen. Ak- akılsız çay bardağı ya.
Peki bu şeyi başkalarıyla iletişim kurmak için kullanır mıydın?
Aynen.
Başkalarıyla bir iletişim kurmak için kullanır mıydınız? Televizyon kullanılır mı lan?
Sen düşün düşün, otur otur.
Hayır oğlum lan, ne alaka?
Sen, sen rahat ol, ben beklerim.
Skype'i falan indirsek. Çok derin düşündüm de aman salla.
Yok.
Hayır işte.
Hmm.
Daha açığa gelmedik Kerem.
İş yapmaya yardımcı olur mu?
Maalesef. İş yapmaya yardımcı olur mu? Televizyon izleme, ay te, e, film izleme iş mi?
Hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Dur. Uyandırdım kardeş.
Bastın mı?
Bastım bastım.
Ha, bastım. Hmm. İyi vakit geçirmek için kullanır mısın?
Ne oldu?
İyi vakit geçirmek için kullanır mıyım? Evet.
Evet.
Kötü vakit geçirmek için kullananı ben bilmiyorum.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Ben de.
Benim kafam bir enteresan mı çalışıyor?
Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey.
Mikrodalgadan mikrodalgadan daha büyük değil mi şu anki devirdekiler?
Evet.
Ne bileyim lan, mikrodalga şeyinde de vardır.
Bu şey ıslanabilir mi?
Islanabilir mi? Herhalde. Bozulur tabi.
Yok. Hayır.
He?
Yok.
He?
Aa, aynen.
Ne diyorsun lan?
Aynen.
Ha, bir şey yiyor arkadaşlar bu ha.
Bunun kanalı Master the, Master the Gamer, gidin videosu olmayan kanala dislike atın.
Ha, buldum galiba. E, bu şey e, insanları taşıyabilir mi?
İnsanlar taşıyabilir mi? Evet, ben bile taşıyorum.
Lan.
Ne? Ne oldu Ahmet?
Oğlum lan dislike nasıl atacaklar? Videom yok ki.
Aa, ben de aynısını dedim zaten.
E, peki ulaşıma yardımcı olur mu?
Ulaşıma yardımcı olur mu? Evet, tepesine oturuyoruz böyle. Ee, buradan Kadıköy'e mesela gidebiliyoruz.
Sen düşün düşün. Otur otur. Sen rahat ol, ben beklerim.
Ay sesin inşallah geliyordur var ya. Gelmediyse fiyasko olur ha.
Peki bu şey geçmişte yüz yıl önce var mıydı?
Aynen.
Yüz yıl önce var mıydı televizyon? Ben bilmiyorum çünkü.
Yok, abartmayalım ya.
Evet, şimdi verdiğim cevapları
Yok yok.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım.
var ya Ahmet bilemezse. Koşu bandı dedi. Abi.
Vur vur.
Abi. Geri zekalı. Beyin fakiri.
<laughs>
Arkadaşlar bir tane yaptım, süremiz bitiyor çünkü bitiyor. Beyin fakiriyle video çekme keyif olacak bunun adı ya. Bakın duyun. Duydunuz mu? Duydunuz mu?
Evet.
Tamam. Hatta yaklaşayım.
Tamam lan dört.
Tamam hadi. Karpuz seçer gibi vurdum da. Hayır lan tabi. Yürü git. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Geri zekalı çay bardağını oynamak istiyorsanız aşağıdan linkini vereceğim. Ee, tabii ki de vereceğiz değil mi Ahmet?
Aynen.
Hadi kendinize iyi bakın. Biz kaçtık. Bay bay.